Sümüklü böcek. Çocuklarla şimdi biz ne yapıyoruz?
Yes.
Sümüklü böceklerle oynuyoruz ama bu sümüklü böcek gerçekten çok büyük. Arkadaş yarım kilo çıkar en azından, şu sümüklü böceğin büyüklüğüne bak. Sümüklü böcek bak, dokunduğumuz için kendini içine çekiyor. Yani kendini korumaya alıyor. Saklanıyor. Bak hemen buralarda onların küçükleri var. Bak görüyor musunuz? Çocuklar bakın. Bu daha yeni büyüyor. Şimdi burası Tuğçe ormanlık bir bölge olduğu için değil mi? Ve bu haftada bayağı buraya yağmur yağdığı için sümüklü böcekler her yerde böyle çıkmışlar, gezinti yapıyorlar. Ama biz bunlara tabii ki zarar vermeyeceğiz. Bunlar yenir mi peki?
Hayır.
Tabii ki yenmez ama biliyor musun? Değişik sümüklü böcekler var. Kabuklu böcek, sümüklü böcekler de var. Burada bir başka yöntem şey çeşidi. Şimdi ne yapıyoruz bir bak. Bir alabilir miyim? Ama çok iğrenç ama yapış yapış bak. Elim acayip oldu, yapış yapış. <laughs> Ellerim çok yapış yapış kaygan bir şey. Aa, yapışıyor bak, ellerim birbirine yapışıyor böyle. Bak, yapış bak. Parmaklarım yapıştı benim.
Ana
Ha, seninki de mi yapıştı? Parmaklarımız arkadaşlar şimdi şöyle sümüklü böceğe hafiften biraz şöyle dokunuyoruz şöyle. Sonra parmaklarımızı tekrar birleştirdikten sonra açmaya çalışıyoruz ama inanın açılması bak, bak görüyor musunuz kamerada? Görüyorsanız Az zor açılır.
Bak.
Ya yapışkan bir sıvı var bu sümüklü böceklerin üzerinde. Az ileride kaç tane daha vardı gördük. Bak burada bisikletten üzerinden geçmişler, çiğnemişler. Oh yazık ya, çok yazık. İçi dışına çıkmış adeta bunların.
Kanıyor.
Buralarda her yerde sümüklü böcekler var. Birçoğu erimiş. Yani ezilmiş. Ezildikten sonra bazen de üzerine güneş ışığı gelince ne oluyor bunlar? Ölüyorlar, hemen eriyorlar. Bak yukarıda. Gidin gösterin hangi bizi izleyen arkadaşlara.
Bu da bebeğim.
Bu da biraz daha küçüğü. Evet. Bak arkasında iz bırakmış.
Bize dokunalım mı?
Bak görüyor musun? Geldiği yeri görüyor musun? Tuğçe geldiği yeri gösteriyor bak. Arkasından böyle yapışkan bir sıvı bırakıyor.
İzle.
Az ileride bir tane daha var.
Bak bu da oluyor.
Dokunmuyoruz, dokunmuyoruz. Yani burası gerçekten muhteşem doğası olan ormanlık bir bölge. Nemli bir bölge olduğu için sümüklü böcek buralarda gerçekten çok.
Özellikle arkadaşlar yağmur yağdıktan sonra bir gün sonra eğer güneş yoksa buralar her yer sümüklü böcek oluyor. Bu sümüklü böcekleri yiyenler var. Mesela biz bunların diğer cinsi çeşidine salyangoz deriz. Çocuklar. <laughs> Artık o saklanmış yani. Hani böyle kaplumbağa hani korktuğunda kafasını ne yapar? İçine çeker, saklanır. Bu da aynı şimdi öyle. Kabuğunu içine çekmiş gibi. İçine yapma, ellemeyelim artık. Yazık, bırakalım. Kendi yolunda ilerlesin.
Çıkıyor, böyle yapıyor, çıkıyor.
Buradakine bakın, bak bak. Antenleri var bak burada. Anteni, bak bu da antenlerin içine bizim geldiğimizi hissedince antenlerini kafasını içine çekti. Bunu alabilecek miyiz? Dokunalım biraz. Aynı şekilde bu da.
Bana ver.
<laughs> Elime alacağım. Dur bakalım.
Elime ver. Elime ver.
Zararsız hayvanlardır sonuçta bunlar.
Elime ver.
Protein kaynağı. Oo, protein kaynağı. Gerçekten bak top gibi oldu. Kendini ne yaptı? İçine çekti top gibi. Bir elini tut sadece. Sadece tek bir elini. İki elini değil, tek elini. Bir elini üstüne koyacağım. Benim elime yapıştı, bırakmıyor. Tut tut tut, düşecek. Düştü, yazık ya. Yazık. Dinlemeyelim. Sen korkma canım. Tutacaksın sadece. O zaman biz bunu tekrar aldığımız yere mesela buraya böyle yeşillik bir bölgeye bırakalım. <laughs> Tuğçe, bakar mısın elime? Elim yapış yapış olmuştu ya.
Aslı bana söyle.
Elim yapış yapış olduğu için.
Bak elimi açamıyorum bile.
Sen yapış, senin de parmaklarını açamıyor musun? Yapıştı mı? Açılıyor da biraz tabii ki zorlanıyorsun. Gerçekten bu sümüklü böcek üzerinde bir yapışkan sıvı var. Mesela şu anda izlediğiniz gibi ellerimdeki yapışkan sıvıdan dolayı ellerime yapışan kuru otları görüyorsunuz. Bunları da artık yıkayıp çıkarmak zorunda. Hadi çocuklar,
Ya şurada bu benim hayvan olsun.
buradan ayrılıyoruz.
Bu benim hayvan olsun.
O senin hayvanın olamaz. Onlar evcilleşmez. Bunlar yaban hayvanları. Ormanda yaşar. Yani bunlar evde beslenmez. Evde beslenen hayvanlar vardır. Biz köprüye doğru gidelim mi? İleride köprü var. Bir tane de tünel var. Tünelin orada ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? Eko yarışması yapalım. Köprünün altında tünelde bağıralım. Sesimiz ekolansın. Hadi gel. Hani böyle baba diyorsunuz ya. Ben de sana Tuğçe diyorum. Sesimiz böyle eko yapıyor. Haydi köprünün altına doğru gidelim. Aha burada bakar mısın? Tam giderken bir tane daha yeni giden.
Zayıf.
Bu biraz daha zayıf. Büyüyecek daha. Bu çok ot yiyecek. Belki toprak yiyor bunlar, bilmiyorum ama antenlerini görüyor musun Tuğçe?
Gidiyor.
Emre, bu nedir oğlum? Sümüklü böcek.
Ne?
İsveççesi snigel. Bakın hemen az ileride bir tane daha var Tuğçe.
Bakıyor. Bakıyor.
Bakar mısın? Bak burada bir tane daha var.
Ama benimki yiyor. Ben seninkini ne yaptım baba?
Yeme. Aha, antenlerini kafasını içine çekti.
Sen ne yaptın baba? Neden onu şey yaptım?
Ben bir şey yapmadım.
El kafanı sokturdum.
<laughs> Buralarda her yerde sümüklü böcek var.
Sözünü elim apış apış oldu.
Çünkü bu hafta gerçekten buralara çok yağmur yağmıştı. Hatırlıyor musun? Yağmur yağdığı için ve buralarda ormanlık yeşillik bölge olduğu için sümüklü böcek, karınca ve çok aynen ben ellerimi yıkamalıyım hemen.
Git baba. Bırak. Bana bak.
Cebimizde peçete vardı. Peçete elimizi temizleyelim. Bak burada başka bir şeyler var, görüyor musunuz? Bak zehirli mantarlar. Yanında da kuş, ne diyorlardı bunlara? Bir dakika hatırlayacağım. Kuşburnu diyorlardı. Evet, hatırladık. Bunların İsveççesi. Bir dakika hatırlayacağım. Bunun Türkçesi bunlara biz kuşburnu diyoruz ama İsveççesi de nypon olacaktı. Ormanlık bölgede gerçekten gezmek insana huzur veriyor değil mi kızım? İnsana bir terapi gibi geliyor. Böyle boş vakitlerimizi böyle ormanlık bölgede yürüyerek geçirmek gerçekten insana huzur veriyor. İnsanın içi açılıyor.
Benimki açılmıyor ama.
Ben bazen buralarda senin de farkındaysan Tuğçe, koşan tavşanlar görüyoruz.
Böyle zıplıyor, ormana kaçıyor. Korkuyor bir insanlardan.
<laughs>
İnsanlar da korkuyor öldükten.
Şimdi yaban tavşanları insanlardan kaçar. Neden? Onlar bizim onları yakalayacağımızı, yiyeceğimizi düşünürler. Ama biz tabii ki onlara zarar vermeyeceğiz. Ve burada yaban mersini de var. Bu ormanda yok yok. Hayalet de var mıdır?
Yok.
Şaka diyorum. Hayalet yoktur ama cadı vardır. Cadı var mıdır?
Hayır. Yok, cadı yok.
Cadı da yoktur.
Cadı yok.
Sen büyük akıllı bir kızsın. Cadılar, hayaletler yoktur. Onlar her canavar da yoktur.
Canavarlar da yok.
Onlar her zaman böyle filmlerde, çizgi filmlerde olur.
Öldüren kuşlar da değil.
Onlar gerçek hayatta öyle bir şey yoktur. Şu anda bir tane solumuzda yukarıya doğru yürüyüş yolu var. Bir tane bu tarafta köprünün altında geçeceğimiz bir yürüyüş yolu var.
Gör Emre.
Biz şimdi bu köprünün altından geçerken sesimizi eko yapacağız.
Bak görüyorsunuz, ben bağıracağım nasıl tekrar.
Hemen bu köprünün girişinde de kuşburnu var. Bu kuşburnunu biz gerçekten arkadaşlar topluyoruz. İçinde çok çekirdek var. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra kaynatıyoruz.
Emre! Korktun mu? Tuğçe!
Baba!
Emre! Tuğçe!
Baba! Baba!
Emre! Mehmet de diyor. Babanın ismi, benim ismim Mehmet diyor. Mehmet de diyebilirsin. Baba da diyebilirsin.
Baba!
Emre!
Baba!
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 <laughs> Bu kadar eğlence yeter çocuklar. Şimdi oyun parkına doğru gidiyoruz. İşte bizim İsveç'te yaşadığımız şehir Västerås ve yine dedi bizim yaşadığımız semt Valby. Sen bu şehirde Västerås'ta doğdun, büyüdün. Kaç yaşındasın?
8.
8 yaşındasın. İsveççe konuşuyorsun, İngilizce konuşuyorsun ve çok güzel güzel Türkçe konuşuyorsun.
Yo, İngilizce bilmiyorum. Ben İngilizce bilmiyorum.
Ama okulda İngilizce dersleriniz var.
Vardı ama anlamıyorum. Sadece İsveççe.
Öğreneceksin. İngilizce dersleriniz ilkokul 1'de yani 1.
Hem de çok zor.
sınıfta öğrenmeye başladığınız için İngilizce sen ilerideki dönemlerde yaşın mesela 15 yaşına geldiğinde çok güzel konuşacaksın.
Çok zor, çok zor dersler yapıyoruz okulda.
Her sene sen büyüdükçe ve sınıf atladıkça derslerin zorlaşacak.
Sadece ikinci sınıf sadece
Düşünebiliyor musun? Kardeşin Emre Dogis'e gidiyor. Yani kreşe gidiyor.
Ya oynuyor ya. Sadece oynuyor.
Daha Türkçe konuşmasını da bilmiyor.
Ama anlıyor Türkçe.
Senin okulda kaç tane arkadaşın var ve en çok sevdiğin, oynadığın arkadaşın ismini bize söyler misin?
Anlıyor. Melisa.
Melisa. Sen Melisa'yla hangi dili konuşuyorsun? Türkçe mi, İsveççe mi?
İsveççe.
İsveççe. Demek ki sen İsveççen güzel. Neden? Burada doğdun, büyüdün. Türkçeyi de anneden babadan yani bizden öğreniyorsun.
Sen öğrettin de azıcık.
Televizyondan öğreniyorsun. Manzarayı görüyor musunuz arkadaşlar? Her yer tertemiz. Hiçbir yerde çöp yok. Bu yaşadığımız bölge aslında yabancıların yaşadığı bir bölge. Burada %70 yabancı, %30 İsveçli'nin İsveçli halkı yaşar. Genelde burada orta gelirliler, asgari ücretle çalışanlar yaşar. Her yerde çok güzel gördüğünüz gibi bisiklet yolları var. Biz de evimizde bisiklet odasında bisikletlerimizi çıkarıp bazen bisiklet sürüyoruz.
Size bir şey göstereceğim. Pat sesler çıkıyor.
Yok, bu patates değil. Bunlar patates. Bunlar çiçeklerin vermiş olduğu meyveler.
Bak ses çıkıyor bak.
Patates yerin altında olur. <laughs> Havuç gibi yer altında yetişir ama burada patates olmaz.
Bak bu en büyüğü. Pat ses çıkıyor.
Hadi arkadaşlara el sallar mısın? Emre.
El sallıyoruz.
El salla.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ve olun.
Bizi takip etmeyi de unutmayın. Evet, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.